Lina'cığım, bana bakar mısın? Merhaba der misin? Merhaba. Merhaba. Lina'cığım, ne yapıyorsun şimdi? Evet, atıyorum, yakala. Lina'cığım, onu ayağından geçirebilirsin beline. Lina, Lina. Kafan için değil, belin için o. Evet. Lina. Evet. Gir içine anneciğim. Gir. Evet. Gir bakalım. Çek beline, beline çek. Beline çek onu anneciğim. Lina, sen onu koltuk olarak mı kullanıyorsun? Koltuğun çok güzel anneciğim. Harika. Lina'cığım, burası güzel miymiş? Beğendin mi? Evet. Lina, denize girmeyi düşünüyor musun? Evet. Gir bakalım denize. Evet, önce simit atalım, sonra da Lina girsin. Önce senin simidini at, sonra da sen gir. Hadi bakalım. 1, 2, 3, at bakalım. Hoppa. Şimdi de sen gir. Hadi bakalım. Çok güzel. Aferin sana. Yakala, yakala simidi. Yakala anne. Yakala. Lina yapabilirsin. Gel. Lina. Aa, bu çok güzelmiş. Heh. Ah, yakala. Tut bakalım. Çok güzel. Nereye gidiyorsun Lina? Nereye gidiyorsun? Ha? Evet. Hangi renkler varmış onun üzerinde Lina, sayar mısın? Yeşil. Başka? Başka hangi renkler varmış? Blue. Başka? Nereye gidiyorsun Lina'cığım? Atıyoruz. Gidiyoruz.
Anne.
Lina'cığım, içine binmeyi deneyebilirsin. İçine. Otur bakalım içine. Heh, tamam. Otur. Otur içine. Çok güzel. Aa!
Aa, gemi gibi Lina. Gemi gibi. Dalgalar geliyor Lina'nın üzerine. Çok güzel. Harika Lina. Lina'cığım. Lina. Anneanne burada. Bu taraftalar. Lina'cığım çok güzelmiş senin simidin. Üstünde renk renk balıklar varmış. Hangi renk balıklar varmış? Yeşil, pembe, güneş varmış. Çok güzelmiş annem senin simidin. Çok harika. Lina. Evet, çok güzel. Önce kolluklarını çıkarmamız gerek anneciğim onun için. Kolluklarını çıkarmamız gerek. Hadi biraz gidelim anneannenin yanına. Lina'cığım. Nereye gidiyorsun anneciğim? Lina. Atalım bakalım onu. Evet, çok güzel. Harika. Lina. Geri geldi. Senin yanına geldi tekrar. Senin yanına geldi. Tutalım onu anneciğim. Alalım elimize. Evet, çok güzel. Al anneciğim onu. Hadi gel. Gel bu tarafa. Yine bay bay yapar mısın bana? El sallar mısın? Bay bay.